Evet, gene harika bir ders arkadaşlar. <clears throat> Kederlerim dünyanın ışığını içimde gizliyor. Evet, hiç böyle bir anı yaşadınız mı arkadaşlar? Kederlendiğiniz zaman nasıl ışığınızın söndüğünü, nasıl karanlık bir dünya, nasıl üzerinize acı çöktüğünü, nasıl hüzünlendiğinizi hissedebiliyor musunuz? Sanki dünya üzerinize karanlık gölgesini çökertiyor, değil mi? Peki birisiyle herhangi bir davranıştan dolayı, bu eşiniz olabilir, çocuğunuz olabilir. Eşiniz sizin isteklerinizi yerine getirmediği için, çocuğunuz ödevlerini yapmadığı için, derslerini yapamadığı için, yapmadığı için ya da odasını toplamadığı için ya da işinde başarısız olduğu için ya da babanız sizi dinlemediği için, böyle herhangi birisiyle ilişki içerisinde bir davranışından dolayı gerçekten sizi üzdüğünü, size kötü davrandığını, sizi görmediği bir durumu hatırlayın ve oradaki halinizin, kederli olduğu halinizi görmenizi istiyorum. Lütfen hepiniz ya da sizden bir şey istediği için, o da sizin çok arzu ve istediğiniz bir şey olduğu için, kendinizi ifade ettiğiniz bir noktanız için, ondan vazgeçtiğiniz için kederlendiğini de düşünebilirsiniz. Orada bir kederi yakalayın. Yakaladınız mı? Oradaki halinize bir bakın bakalım. Işıltınız nasıl sönüyor? Nasıl içinize kapanıyorsunuz? Nasıl kendinizi hapsediyorsunuz? Aslında ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? İçindeki canlılığı, canın canını alıyorsunuz. Aslında hep söylediğimiz içinizdeki kız çocuğunu, yaşamı diri diri toprağa gömüyorsunuz. Aslında Yaradan'ı kendi karanlık dünyana hapsediyorsun. Nasıl da ego bilincin sinsice dünyana giriyor. Görüyor musun arkadaşlar? Oysa senin görevin neydi? Senin görevin ışıkta kalmak. Senin görevin Yaradan'ın sesini dünyana taşımak. Senin görevin sevgide kalmak.
Yaradan nerede yaşardı? Senin ışığında, senin sevginde. Sen Yaradan'ın mabediydin değil mi? Kutsal bilinçti. Görevin buydu. Şimdi o durumda, o kederli durumda, seni kedere ya da üzüntüye sevk eden arkadaşından, kardeşinden, eşinden, çocuğundan, oğlundan. Şimdi onun gözlerinin içine bakarak bir tane sevgi yakalamanı, nokta da olsa bir sevgiyi yakalamanı rica ediyorum. Ufacık bir nokta da olsa. Sonra onu büyüt, ne kadar sevdiğini söyle ve o sevgiyi büyüt onun yüzünden, gözünden, tüm dünyasından. Ve sen de orada nasıl ışıldamaya başlıyorsun, görüyor musun? Işık olmaya. Şimdi biraz önce senin karanlık dünyanı oluşturan bu düşüncelerden lütfen geç. Şimdi oraya bir bak, o dünyana bir bak. Aydınlat, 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 aydınlat. Karanlık dünya kaybolsun. Şöyle ışığını bir üfle, açılsın, karanlıklar kaybolsun ve seni sevgi ve ışık kapsasın. Evet, senin görevin işte bu. Her halükarda ve her durumda kendi dünyanın ve algıladığın bu dünyanın ve bu dünyadaki yaşayan insanların kurtuluşu senin bu bakış açında. Kederle barındırdığın ve kederle oluşturduğun bir dünya nasıl karanlıksa şimdi ışıldamaya ve aydınlık saçmaya başladın. Şimdi ne yaptın? Kardeşlerin de bu ışıltını gördü ve hissetti. O da şimdi kendi varlığındaki ışığı görmeyi seçiyor ve o da ne oluyor? Kederlerinden özgürleşiyor. En önemli şey arkadaşlar sizin bu hakikat diye tanımladığımız noktadaki duruşunuz ve bunu ifade etmeniz. Çünkü dünyanın kurtuluşu bunu ifade etmenize bağlı. Çünkü zaten kendi dünyasında karanlık gören ve keder barındıran insanların çığlıklarını zaten görüyorsun. Bu çığlıkları görerek dünyanın böyle olduğunu sen kabul edemezsin. Onların çığlıklarını, onların serzenişlerini gerçek kabul ederek seni onların kendi kederlerinin içerisine çekmelerine rıza olamazsın. Onlar zaten bu düşünceyle, bu kederli bakışlarıyla ve kederli oluşuyla zaten şu anki algıladıkları dünyayı cehenneme çevirdiler ki, hakikat bilincine olan, kutsal bilincin farkındalığına olan canlar, sizler ancak ve ancak o ışığı yansıtabilirsiniz. Ancak o ışığı ifade edebilirsiniz. Ne diyebilirsiniz? Şunu söylersiniz. Tüm bunların böyle karanlık bulutlar üzerine, sizin üzerine gelmesine rağmen siz kendi varlığınızdaki ışığı görüp dünyanızı ışıldatırsınız. Ben özün ifadesiyim dersen, Yaradan benimle ışıldar der ve orada durursan tüm dünyadaki kendi algılarıyla oluşturdukları dünyaları ve keder içeren sözleri sizin umrunuz olmaz. Onlar sizin kendi varlığınızda kara bulutlar gibi kaybolup gider. Onların bu keder içeren sözleri, kaygı ya da endişe içeren duygu ve düşünceleri onlar için bir gerçeklik olsa bile, onların dünyası böyle algılanmış olsa bile, eğer siz hatırlarsanız kendi ışığınızı, kendi sevginizi ve bunu da ifade ederseniz, anlatabiliyor muyum? Bunu ifade ettiğiniz güç nispetinde ben dediğim bilincin kocaman olur. Ve şunu söylersin, biraz önce de ifade ettiğim gibi, Yaradan ben olarak ışıldar. Bu ışığınla beraber ne olur? Bu ışığından, o ışığının aydınlattığı dünya ve aydınlattığı zihinler ulaştıkça, onlar da kendi varlığındaki bu ışığı hatırladıkça kardeşini de ne yapmış olursun? O cehennemden kurtarmış olursun. Senin adanmışlığın kendi kurtuluşuna. Kendin kurtulduğun an artık dünya aydınlıktır. Senin gittiğin her yerde mutlaka ve mutlaka aydınlanacaktır. Onun için arkadaşlar siz kendi algınızla oluşturduğunuz kederleri gerçekmiş gibi kabullenerek hakikatinizde de bu varmış gibi zannederek böyle bir dünya oluşturmayın. Bu oluşturduğunuz dünya, bir bakın arkadaşlar, keder barındırıyor. İşinizle ilgili keder barındırıyor. Ekonominizle ilgili keder barındırıyor. Sosyal ilişkilerinizle ilgili keder barındırıyor. Bunu hak etmiyorsun ki. Senin görevin keder barındıran düşüncelerden özgür olmak. Senin hakikatin ışığını hatırlamak. Zaten bu benim hakikatim diyorsun ya. O zaman bir bakacaksın. Burada mısın? Bu hakikatin içinde misin?
Biraz önce de sohbet, bu mucizeler kursundaki öncesinde yaptığımız sohbette de söyledim. Sizlere daha güzel, daha iyi bir Tanrı tapınacağınız, daha güzel, daha yakışıklı, daha iyi, daha ışık dolu, daha sevgi dolu bir Tanrı'yı anlatmıyorum arkadaşlar. Siz hemhal olacağınız, yaşayabileceğiniz hakikatin kendi varoluşunuzdaki canı hatırlatıyorum. O can ile canlanmanızı hatırlatıyorum. Sizin göreviniz o canı ifade etmek. Madem ki bu hakikati kabul ettiniz, sizin adanmışlığınız buraya. Karanlık dünyaları oluşturan kederlere sığınamazsın. Kederler kaygı, endişe, serzeniş, kızgınlık, başarısızlık ve öfke üretir. Eğer sizin dünyanızda bunlar varsa ve bunları deneyimliyorsanız ego bilincindesin ve dünyanızın ışığını örtmekte. Sadece sizin bir ışık ya da ışıltıya ihtiyacınız yok. Çalışarak elde edebileceğiniz de bir şey değil ki. Sizin bu varlığınızda, bu sizin hakikatiniz. Sadece kederlerinizi oluşturan duygularınız bu karanlık bulutları oluşturuyor. Lütfen şimdi hatırlayın ışığınızı, varlığınızı ve kimliğinizi. Kendi varlığınızı, o ışık olduğunu hatırlayın ve bu karanlık diye nitelendirdiğin kara bulutlar içerisinde geçin gidin. Çünkü onlar hakiki değil arkadaşlar. Sadece kederlendiğin için onları var sayıyorsun. Hani bir kışın oluyor ya, hava sıcak olup yerde soğuk olduğu zaman sis oluşuyor ya, onun içinden nasıl geçip gidiyorsa, inanın ki arkadaşlar bu keder algısı sizin düşüncelerinizin ürünü. Gerçek, sizin için o an için bir gerçeklik oluşmuş olabilir. Ama doğru değil ve sizi asla etkileyemez. Sadece bu sizin sonsuz, sınırsız ve savunmasız alanınızı ne yapar? Örter. Neden örtüyor arkadaşlar? Bu düşünceden, bu gerçeklik düşüncesinden kaynaklanıyor. Sadece yapmanız gereken şey bu size gerçekmiş görünen bu algılardan özgür olmak. Bunları lütfen bırakın. Tamam, bunların da en iyi, en kolay bırakma yönü kendi hakikatinizi hatırlayabilmek. Kendi hakikatinizin de ne olduğunu bu derslerde ve sohbetlerimizde zaten anlatıyoruz. Tüm bu gerçeklik algısıyla ilgili bahsettiğimiz tüm bu düşüncelerin kaynağı kendi zannınız. Tüm bunları siz anlamlandırdınız. Dikkat edin. Zanlarınızla anlamlandırdığınız bu düşünceler sizin için bir gerçeklik, bir kimlik oluşturuyor. Ve sen bunu gerçek zannediyorsun. Lütfen bırak.
Tek yapman gereken bırakmak ya da yüzünü hakikatinde olan ışığına döndürmek. Zaten dünyanın ışıl ışıl. Zaten en baştan beri size söylemiyor muyum? Tüm bu sizin kendi dünyanızda karanlık diye algılandığınız, tüm bu dünyanızda karanlık diye algılayıp onun üzerine keder diye örttüğünüz düşüncelerinizin sahte kimliklerin ürünü olduğunu zaten söylüyorum ki. Ve sizin böyle düşünseniz bile sizdeki en saf ve masum hali ışıl ışıl olduğunuzu net bir şekilde en başından beri sohbetlere başladığım noktadan bile söyledim ki zaten. Ve duydunuz. Duyanlara selam olsun. Yaradan benimle ışıldar. Ben özün ifadesi. Bu düşünceyle, bu duygularla hepinize saygılar, hürmetler.